Gelelim çok tatlı mı tatlı bir ÖSYM sorusuna. Dikkat edelim. Nasıl bir şey, ne yapıda bir şey sormuş. Bakın şimdi. Bana diyor ki penceresi açık bir odada merceğin odak noktasında beyaz düz bir kağıt konulduğunda dışarıdaki bir ağacın net görüntüsü şekildeki gibi olmaktadır. Yani şöyle ters görünüyor. Tamam. Kağıt K noktası ve KLM noktaları arasındaki uzaklıktan birbirlerine eşit ve merceğin odak uzaklığı F kadardır demiş. Tamam. Bunda da bir şey yok. Şekildeki mercekle özdeş olan ikinci bir merceği ve beyaz kağıdı KLM noktalarından uygun bir noktaya yerleştirerek kağıt üzerinde ağacın düz ve öncekiyle aynı büyüklükte ve net bir görüntüsünün elde edilmesi istenmektedir. Merceğin konumunun sabit kalması koşuluyla kağıt ve ikinci mercek nasıl yerleştirilmelidir demiş. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Düz diyorsa, yani bana şurada belli bir mesafe vermiş. Mesafenin ötesinde merceğe çarptıktan sonra ters oluşmuş. Normalde bir sonsuz, yani şuna bir sonsuz uzaklık desek ne yapacaktır? Sonsuz uzunlukta F'te oluşacaktır. Ama bize ne diyordu? Bize ne diyordu? Noktasal oluşması lazım. Tamam, burada şöyle yaklaşımlar olabilir. Hocam noktasal olacak, düz veya ters olduğunu nereden bileyim? Tamam, oradan sonra ilerletip gerilettiğim zaman, yani eğer ben şurada buraya kadar getirip odakla merceğin şu noktasına, merkez noktasına kadar getirmediysem belli bir düz görüntü oluşmayacaktır. Ama şuraya baktığım zaman ne yapacaktır? Odakta oluştuğuna göre ters oluşma durumu varsayımı vardır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Daha sonra bunu buraya yerleştirdik. Tamam. Düz ve öncekiyle aynı büyüklükte olması için 2F 2F demiyor muyduk? Yani merkezden gelen merkezden yansıyacaktı. Merkezde olan bir cisim için de merkezden görüntü oluşacaktı. Şimdi ben bunu o zaman nereye getiriyorum? L noktasına kağıdı koyuyorum. Kağıdı kötü çizdim ama kusura bakmayın. Şimdi buradan ilerlettiğim takdirde bu N noktasında da, yani buradan 2F noktasında L noktası var. Burada da 2F'ten gelen kardeşimiz nerede oluştu? N'de oluştu. Nasıl oluştu hocam? Bu ters değil mi? Bu cismin görüntüsüne göre düz. Cismin oluşan görüntüsüne göre düz. Dolayısıyla ne diyoruz? L ve N noktaları benim için ikinci merceğin. Bak şuraya merceği koyuyorum, pardon. Buraya merceği koyuyorum. Şuraya da görüntünün verileceği kağıt bizim için önemli. Bu şekilde geliyor. Dolayısıyla ne yapar arkadaşlar?